Sultan II. Abdülhamit Han. Osmanlı padişahlarının 34.sü, İslam halifelerinin 99.sudur. Sadece kendi ülkesinde değil, bütün İslam aleminde de sembol bir lider vasfına ulaşmış müstesna bir şahsiyet. O genç yaşta dini ve fenni ilimleri mükemmel bir şekilde ikmal etti. Şazeliye Tarikatı Şeyhi Mehmet Zafir Efendi ve Kadriye Tarikatı Şeyhi Ebul Huda Efendi'den feyz alarak zahirdeki dirayetini manevi bir kemalle de taçlandırdı. Çok nazikti, herkesin gönlünü almasını bilirdi. Fevkalade bir zeka ve hafızaya sahipti. Bir defa gördüğü veya sesini işittiği kişiyi asla unutmadığına dair kaynaklarda sayısız misaller vardır. Alman Birliği'ni kurmuş olan Prens Bismarck, Abdülhamit Han için şöyle der: Dünyada 100 gram akıl varsa bunun 90 gramı Abdülhamit Han'dadır.
Bir kısım hain devlet adamları Sultan Abdülaziz'i önce bir ihtilalle tahttan indirdi. Sonra da caniyane bir suikastle katl hadisesini gerçekleştirdi. Bütün bunların arkasında Mithat Paşa ve avenesi vardı. Bunların halk tarafından fevkalade sevilen Sultan Abdülaziz'e karşı düzenledikleri cinayet sebebiyle itibarları zedelendi. Kazanılacak bir zaferle durumlarını düzeltmek istiyorlardı. Bunun için Sultan Abdülaziz'den kalan kuvvetli ordu ve donanmaya güvenerek bir harp çıkarmak istediler. Bu harp, şayet Rusya'ya karşı olursa İngiltere'nin de devlet-i aliyeye yardımda bulunacağını düşünüyorlardı. Sultan Abdülhamid tahta yeni geçmiş bulunuyordu. Henüz devlet dizginleri tam manasıyla elinde değildi. Hükümete ihtilalci bir kadro hakimdi. Sultan onlara zannettikleri gibi İngiltere'nin böyle bir badirede bizim yanımızda yer almayacağını ispat için İngiliz Büyükelçisi Layard'ı da huzuruna çağırarak hükümet erkanı ile bir toplantı yaptı. Layard, hükümeti namına bu toplantıda İngiltere'nin Rusya'ya karşı olan siyaseti dolayısıyla şayet bir Türk-Rus harbi çıkarsa bizim muvaffakiyetimizden memnun olacaklarını söylemekle birlikte hiçbir surette bizim yanımızda